Herkese selamlar. 142. bölüme hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
O nasıl yazı fontu lan?
Bozok CS atardı mesai olmasa şimdiye.
Başladık gene. Başladı gene bizim mesai. Aa bak bu content ilk defa yapılıyor. Selamun aleyküm Muhittin.
Aleyküm selam Şemsettin.
Selamun aleyküm aleyküm selam derken sikiyorlar bizi.
Acun Arif gibi yok oldu.
Ben aslında yoğum. Bence sen ruh hastasısın. Şizofrensin.
Kavgaya gitsem Bozok'u kesin yanıma alırım, öyle bir adam.
Müziği alayım.
I'm a wolf in sheep clothing. Only nigga that you know who can chill. Come back and get the streets open. I've been doing this for 19 years. Niggas wanna fight me, fight these tears.
XA21 biz de alabilirdik gibi ucundan da işte Bozok ister mi?
Doğru. Oğlum Peaky Blinders mı be? Siz buraları atlarsınız chat.
Sadece mesai izledim, aşk bizi bozar, seviliyorsun.
Kardeşim Oğuzhan.
Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
O nasıl bir dönüş ya? O nasıl bir dönüş ya?
Emekçiyiz memurum.
Emekçiyiz memurum, üstünlük.
Oğlum emekçisin diye de <laughs> böyle hareketler yapmam mı gerekiyor?
Bu nasıl bir savunma?
Emekçiyiz. Strawberry'e giriş yaptı araç. Yani abi Allah belasını versin bu direklerin ya.
Ağzımızı açamıyoruz, bir şey demiyoruz. Geliyor
<laughs> Bu ne alaka oğlum?
kışkırtıyor ya. Bu hoş mu?
Falan. Kimse buna hazır değil.
Abi biz hazırız.
Aa!
LOL oynuyor sanki Batu, adam patlatma bizi.
First sex.
Oha Nasıl ya?
kan.
Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki karanlık gel de bana sor.
Gel sen ne çektiğimi bir de bana sor. Nerede nasıl yaşarım bir de bana sor. Evlerin ışıkları bir bir yanarken bendeki karanlık gel de bana sor.
Güzel olmuş valla. Eline sağlık. Film Eightborn. Valla güzel seri, güzel content. Devamını bekliyoruz.